Bir zamanlar kimsenin cebinden ve elinden düşürmediği Walkman nasıl çıktı ve müzik dinleme alışkanlığımızı kökünden nasıl değiştirdi? Hazırsa başlayalım. Şu anda Walkman desem belki birçok kişi o ne ya diye soracaktır. Ancak bundan yıllar önce ergenliğini yaşamış kişilere aynı şeyi söylesek anımsayacakları şeyler elbette çok farklı olurdu. Bir dönem gençlerin elinden düşmeyen bu çalar gezerler adeta dönemin kablosuz kulaklıklarıydı. Tek farkı ise kablolu olmasıydı. Hepimizin hayatına ucundan da olsa dokunmuş olan Walkman'ler hayatımıza nasıl girdi de müzik dinleme alışkanlığımızı baştan yarattı.
What a total sound sensation. Get yourself wired for sound with the Telmac Walkabout Stereo Cassette Player. Just slip into the featherweight headphones, pop in your favorite cassette, and you'll not only hear the music, you'll feel it all over. You could pay $100 or even $179 for a machine like this. Forget it. We'll get you totally wired for sound with the amazing Walkabout Stereo Cassette Player with a 12-month complete money-back guarantee. Plus classics on 33 completely free, all for just $59.95.
1979'da hayatımıza giren Walkman, müzik anlayışımızı tamamen değiştirdi. O dönemler taşınabilir müzik hayal gibi bir şeydi aslında. Daha çok radyo, kaset kültürü yaygındı. İnsanlar kulaklıkta değil de kamusal alanlarda taşıma özelliği olmadan bir şeyler dinleyebiliyordu. Daha sonra dönemin Steve Jobs'ı gibi kabul edilen Akio Morita Sony'nin kurucusuydu. iPod yoktu, AirPods yoktu, kulaklık hele hiç yoktu. Sony 50'lerden sonra dev bir global firma olarak adını tüm dünyaya duyuran bir markaydı. Artık kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik fikirler geliştirmek isteyen marka, radyolardan ziyade daha portatif ve taşınabilir aletler üzerine yoğunlaşmıştı. Sony'nin onursal başkanı Masaru Ibuka, 1970'lerde müzik anlayışını kökten değiştirerek taşınabilir kaset çalar fikrini ortaya attı. Sony'nin başkanı olarak Ibuka seyahat ederken müzik dinlemek istediğini ve bu ihtiyacına yönelik de yanında taşıyabileceği bir kaset çalara ihtiyacı olduğunu düşündüğü için böyle bir fikir getirmişti aklına. Aslında bu fikir tüm insanlığın müzik alışkanlığını da baştan sona değiştirecekti. O zamanlar TC-D5 modeli olan bir kaset çalar vardı. Bu hem daha profesyonel bir kullanıma yönelikti hem de çok meşakkatli, yani karışıktı. Ibuka da bu tasarımın daha portatif ve günlük kullanılabilir olması gerektiğini markaya iletmişti ve bu model sadece sıradan bir kullanıcının ihtiyaçlarına yönelik şekilde yeniden tasarlandı. Cihaza bir de kulaklık entegre ederek Başkan Ibuka'nın onayını sunuldu. Başkan bu fikrin karşısında oldukça etkilendi ve ürünün pazar potansiyelini öngördü. Kolaylıkla taşınabilir olması, hafif bir kaset çaların pazara girmesi gerektiğini düşünerek marka resmi olarak üretime geçmeye karar verdi.
400 gram ağırlığı olan bu cihazın ağırlığı toplamda 50 grama kadar düşürüldü. Günün sonunda ise tasarımı yeniden tasarlanarak 21 Haziran 79'da hepimizi etkileyecek Walkman ismiyle Japon pazarına sunuldu. Şu anda tek çırpıda adını söyleyebildiğimiz Walkman'in ismi de o zamanlar Avrupa pazarında dalga alınabilir düşüncesiyle Walkie, Soundboard gibi oldukça garip ve Avrupa isimler düşünülüyordu. Çünkü Walkman insanlar için fazla Japon işi gelebilirdi. Hiçbir isimle karar kılınamayınca gönüllü gönülsüz Walkman ile pazara sunulan cihazın 86 yılında ismi Oxford Sözlüğü'nde bile taşınabilir kaset çalar olarak girmişti bile. Walkman piyasaya sürülmeden önce ciddi düşüncelere de sahne olmuştu ama bir insan ses bile kaydedemeyeceği bir cihazı ne yapabilirdi ki? Aslında tüm soruların cevabı basın toplantısında verilmişti o dönemde. İnsanlar kaset çaların mantığını kayıt almak olarak biliyordu. Ancak Walkman başta da söylediğim gibi bütün müzik algılarını yerle bir etmişti. Tasarımı da alışılmışın dışında olduğu için kabul görmesi epey zaman aldı. İnsanların bisiklet sürerken, yürürken ya da bir iş yaparken kulaklıkla müzik dinlediğinin görülmesi Walkman'in esas amacını ortaya getirmişti. Artık herkes istediği zaman, istediği yerde, istediği müziği dinleyebilecekti. Ancak dev Sony ilk ay sadece 3000 adet Walkman satabilmişti. Bu Sony için oldukça komik bir sayıydı. Ancak şirketin pazarlama stratejisini değiştirerek gençleri hedef almaya başlamıştı. Sokakta, metroda ve genç nüfusun ağırlıklı olduğu her yerde Walkman reklamları ve tanıtımları yapılıyordu. Geleneksel bir televizyon ve gazete reklamlarından ziyade daha interaktif, yüz yüze reklam stratejisi uygulanıyordu. Bu pazarlama stratejisi halk tarafından ilgiyle karşılandı ve satışlar 10 katına çıkmıştı. Fakat Sony için işler bundan sonra da pek yolunda gitmeyecekti. 1980'de Andreas Pavel, Walkman'i 72'de icat ettiğini ancak üreticilerin reddetmesiyle piyasaya süremediği gerekçesiyle Sony'ye dava açtı. Başlangıçta Sony satılan her bir ürün için telif ödemeyi kabul etmişti ama ancak bu Pavel için yeterli gelmemiş olacaktı ki seneler sonra aynı davadan Sony'nin başı fena halde ağrımıştı. Tüm bunların sonunda ise iddialara göre Sony Pavel'e 10 milyon dolarlık bir ödeme yapmıştı. Ancak Walkman'in mucitlerinden de hiçbir zaman öncelikli olarak Pavel'in adı geçmeyecekti. Zamanla birçok rakip edinen Sony piyasaya rekabetin içinde buldu kendisini ve Sony dışında birçok efsane modeller de piyasaya çıkmış oldu. Yıllar geçtikçe daha kompakt tasarımlar geliştirildi ve her modelin üstüne bir yenisi ekleyen Sony, iPod'un 23 Ekim 2001'de tanıtılmasıyla popülerliğini zamanla yitirmiş oldu.
Now, the iPod mini is what all of our competitors have their sights focused on. Why? Well, it's obvious, because the iPod mini is the most popular MP3 player in the world. It's the most popular iPod, and that makes it the most popular MP3 player in the world. So that's the one everybody's focused on, with 1,000 songs in your pocket, right? We started it with the original iPod. And then we carried 1,000 songs in your pocket over to the iPod mini. An amazing color display, a click wheel. It is one of the most amazing products Apple has ever
Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Bu videomda sizlere müzik dinlemenin eşsiz keyfini bizlere sunmayı başaran, cebimizin dostu ve kulağımızı şenlendiren Walkman'lerin tarihçesine değinmeye çalıştık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.